Mesela İhlas Suresi, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla de ki o Allah birdir. Şimdi ahir zamanda en önemli konulardan bir tanesi bu şimdi. Hristiyanlar biliyorsun teslis inancındalar.
Evet.
Mesela çok vahim bir hata, Cenab-ı Allah onu e, düzeltecek bir izah yapıyor. De ki o Allah birdir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır, daimdir. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. O doğurulmamıştır. Bu Hristiyanlığa cevap işte.
Evet. Çok açık bir cevap.
Ve bak, doğurmamıştır ve doğurulmamıştır.
Maşallah.
Yani bu Hristiyanlığı e, meydana getirdiği bu e, büyük yanlışlığa cevap. Yani aynı zamanda bu Mehdi'nin on Hristiyanlara söyleyeceği sözdür.
Cevap, evet.
Hazreti Mesih'in ısrarla söyleyeceği sözdür bu. Sözler, ayetlerdir.
Evet.
Ve hiçbir şey onun dengi değildir. Yani hiçbir insan, değil mi? Ee, onun dengi değildir. Yani mesela diyor ki işte Hazreti Mesih Allah'tır diyor. Haşa. Cenab-ı Allah ne diyor? Hiçbir şey onun dengi değildir. Ona cevap veriyor.